Duygu Hanım, Arslan Bey sizi çağırıyor.
Gir.
Beni çağırmışsınız.
Gel otur.
Böyle daha iyi, teşekkür ederim.
Sana kariyerinle ilgili önemli bir kararımı açıklamak istiyorum.
Nedir?
Bundan sonra beni sen asist edeceksin.
Ama zaten sizin bir asistanınız var Arslan Bey.
Vardı ama artık yok.
Kusura bakmayın Arslan Bey. Ama ayak işlerinizi yaparak iyi bir cerrah olabileceğimi hiç sanmıyorum.
Sana ayak işlerimi yaptıracağımı nereden çıkardın?
Ahmet'le aynı bölümde çalışıyoruz. Aynı odayı kullanıyor, aynı kafeteryaya gidiyoruz. Ayrıca arkadaşız.
Demek bıyıklı benim dedikodumu yapıyor.
Onun bir şey anlatmasına gerek yok. Zaten her şey ortada.
Bir asistan için fazla isyankarsın. Seninle işimiz var anlaşılan.
Arslan Bey, benimle çalışmak istemeniz gurur verici gerçekten. Ama kabul edemeyeceğim. Özür dilerim.
Bir dakika. Galiba yanlış anladın. Ben kararımı verdim. Sana asistanım olur musun demedim. Bundan sonra asistanımsın dedim.
Ama Arslan Bey...
Şimdi hemen git, hastalara kendini tanıt.
Levent Bey, ben bundan sonra Arslan Bey'i asiste edeceğim. Aslında bu benim tercihim değildi. Kendisi öyle olmasını istedi. Ben sizinle kalamaz mıyım?
Kuralları biliyorsun Duygu, yapabileceğim bir şey yok ki. Benim ameliyatlarıma yine gelebilirsin. Bence iyi tarafından bak. Arslan alanının en iyi cerrahlarından. Eğer plastik cerrahiye ilgin varsa bence bu çok iyi bir fırsat. Ondan çok şey öğrenebilirsin.
Biliyorum ama yine de plastik cerrahi istiyor muyum emin değilim.
Denemeden bilemezsin. Hem başka branşlarda çalışma ufkunu da açar. Ben de senin gibi bir sürü şeyi deneyip sonra beyin ve sinir cerrahisine karar vermiştim. Arslan sana bu şansı verdiği için sevinmelisin.
Sağ olun hocam.
Arkadaşlarla anestezi bara gidiyoruz. Gelecek misin?
Olabilir. Canım çok sıkkın.
Arslan Bey değil mi? Duygucuğum hazırlıklı ol. Daha canın çok sıkılacak.
Çıkıyor musunuz?
Evet, sonunda.
Güney ameliyatta değil mi?
Ya evet. Ya çocuğu ameliyata nasıl ikna etmiş biliyor musun?
Biliyorum.
Çok enteresan biri. Hasta çocuk iğne olmak istemeyince ikna etmek için kendi koluna serum iğnesi taktırmış.
O iğneyi ona ben taktım.
Adamın kendi yöntemleri var tabii.
Sanki havada bir kıskançlık kokusu alır gibiyim.
Yok canım.
Ne kıskanacağım canım, daha çaylak o.
Ama hiç de çaylakmış gibi davranmıyor. Ben hariç hepinizin pabucunu dama atabilir.
Açıkçası ben cerrahide iddialıyım.
Ben kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Hı hı. Ben gidip ameliyatı izleyeceğim.
Ahmet, ben düşündüm de gelmeyeceğim galiba. Sen bekleme beni, git istersen.
Yemezler. Ameliyatı izlemeye gideceksin değil mi? Ben de geliyorum.
Hadi o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.